Merhaba arkadaşlar, bu videomda eğitim hakkımın elimden alındığı veya eğitimde ötekileştirildiğim bir durumdan bahsetmem isteniliyor. Ama daha önce hiç böyle durumda karşılaşmadım. Bir takım şeyler söylemek istiyorum sadece. İzlediğim belgesellerde çok düşük gelire sahip ailelerin çok daha zor şartlar altında çalışarak ve çok daha fazla çalışarak çocuklarını okula gönderdiklerini, onların eğitim haklarını elinden almadığını görüyorum. Ki bu öğrencilerin yolları 1,5-2 saatlik bir yol ve dağ, nehir gibi zorlu yollardan geçiyor. Ama eğitim hakları elinden alınmamış. Yaşadığımız toplumda şartlar yeterli olsa dahi bazı sebeplerden dolayı eğitim hakkı elinden alınmış öğrenciler var. Bu çok üzücü bir olay. Çünkü eğitim her insana verilmiş bir doğal bir haktır ve eğitim insanın gelecekteki yaşantısını belirler. Kimsenin gücü yoktur başka bir insan gelecekteki yaşantısını belirlemesine. Eğitim hakkı her insanın en doğal hakkıdır. Kimsenin almaya bunu gücü yetmez. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.